Değerli arkadaşlarım merhabalar. Yine benim mutfağımdan herkese iyi günler diliyorum. Bugün günlerden Perşembe. Umarım herkesin keyfi hali yerindedir. Beni de gördüğünüz gibi ben de çok çok iyiyim arkadaşlar. Tabii hep canlı yayın açıyoruz. Bir de video olarak da atmak istiyorum. Video izleyen arkadaşlarım da var. Yazıyorlar da video nerede kaldı diye. Onun için şimdi bugünkü yapacağım yemekleri sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bir sebzeli güveç yapacağım. Bir de pirinç çorbası yapacağım. Bunları da sizlerle paylaşacağım değerli takipçilerim. Şöyle birazcık kendime yaklaştırayım. Şimdi güveç için şöyle tenceremi hazırladım arkadaşlar. Tabii bu daha önce toprak güveçte yapıyordum ama artık toprak güveç değil, bu güveç tencereyi kullanacağım. Değerli arkadaşlarım. Malzeme şöyle bir koyun etim var, yağlı. Biraz da kuyruk yağının bir kısmını çorbaya kullanacağım. Bir kısmını da burada kullanacağım. Değerli takipçilerim. Ve sebzenin patlıcan, kabak, biber, patates, iki baş küçük soğan, sarımsak ve fasulye, domateslerim var. Önce bunları hazırlayalım canlarım. Şimdi tenceremin dibine ben önce biraz bu kuyruk yağından koyacağım arkadaşlar. Güveç de güzel oluyor. Tabii seven arkadaşlar <laughs> var, sevmeyenler var ama biz alışmışız. Şöyle dibine de etini yerleştireceğim. Sizler neler pişiriyorsunuz canlarım? Vallahi bugün ben yine bayağı bir uğraştım. Kışlıklar, yazlıklar, indir, dolapları düzelt. Bayağı bir iş. Ben şimdi canlarım şu fasulyelerimi bir kırayım. Bunlar da zaten çok tazecik. Çok az içinde bulunsun. Türlü olacak yani. Bunların kılçığı falan da yok. Değerli takipçilerim. Evet. Şöyle. Bunları bir temizleyelim. Bugün bir sebzeli bir yemeğimiz olsun.
Bir de güzel un çorbası yapacağım arkadaşlar. Tokat'ta pirinç hellesi diyorlar. Tereyağlı, soğanlı kavurup. Böyle bugün ben sabah kahvaltıda vallahi çorba istedim. Canım öyle istedi. Arkadaşlar kabağın da dışını biraz şöyle tırtıklamak lazım. Ben şimdi sizi de biraz daha kendime yaklaştırayım. Ne yaptığımı siz de görün. Şöyle kenarları elimden de düşürdüm. Vallahi elim ayağım doğru dürüst tutmuyor ama tutacak arkadaşlar. Böyle bir kenara çekilip şey yapmak istemiyorum. Yine işimi gücümü güzelce görüp hayat devam ediyor. Tazecik bir tane de kabağım var. Şöyle dış taraflarını tırtıkladım. Kabak dolması yaparken de ben öyle yapıyorum. Bu da patlıcanın da acısını falan alıyor kabak. Güvece de koyunca lezzetli oluyor arkadaşlar. Kabağımızı da soyduk. Şöyle. Allah kökünü koyan var mı yok mu ama ben bu iki patlıcanın köklerini de şöyle. Çünkü bir patlıcanda insülin varmış, yani insülin dengeliyormuş. Ben onun için severek patlıcanı tüketiyorum. Şöyle kökünü kestim. Böyle koydum. Annem böyle yapardı. Biz yemeğin içinden kökü paylaşamazdık arkadaşlar. Vallahi eski günler nerede? O patlıcanlar, o lezzetler. Evet, bu kökü de hazırladık. Şimdi şeyle de pijama gibi soyacağım patlıcanları. Değerli arkadaşlar. Burada da çöp süzgecim var. Onun içine doğruyorum. Yani lavabonun içinden toplama falan problemi yok arkadaşlar. Atıklarını oraya alıyorum. Şöyle kuyruğunda birazcık. Hiç çekirdeği falan da yok. Çok taze bir patlıcan.
Yani bunu tuza yatırmaya ben gerek duymuyorum arkadaşlar. İçinde çok çekirdek olursa mutlaka tuza yatırıyorum. Acısını alabilmek için. Aziz Allah Celle Şale. Yine tam ilkindiye rastlattık video çekimini. Yurt dışından izleyen arkadaşlarım da ezan sesi gelsin. Ben bunları doğrayana kadar. Aziz Allah. Şefaat senden ya Resulallah. Şöyle 4-5 tane de biberim var. Bir adet de patates. İki baş küçük soğanım var arkadaşlar. Bunu doğramadan dörde bölüp bütün bütün atacağım içine. Patatesin yarısını doğramışız. Yarısı kalmış. Şöyle canlarım, şöyle dörde bölüyorum içine işlesin diye ama bütün koyacağım soğanları. Zaten küçükler.
2 adet de soğan ilave ettim. Ve sarımsak. Sarımsak patlıcanın olmazsa olmazı değerlilerim. Çok güzel lezzet veriyor. Ben bunlar da böyle kırmızı dişli Kastamonu'ya sipariş vermiştim. Sarımsakları da. Ezan eşliğinde sebzelerimi hazırlıyorum. Şöyle 4-5 diş de sarımsak koyacağım. Çünkü bana göre bu. Tabii ben bir kişilik güveç de olmuyor arkadaşlar. Pişiriyorum 2 gün. Hani 2 öğün yetiyor benim için. Artık günler kısaldı. Nasıl sabah oluyor, nasıl akşam oluyor hiç anlamıyoruz. Ezanımız da bitti arkadaşlar. Ben de sebzelerimi doğradım, hazırladım. Sıra geliyor domateslere. Evet arkadaşlar. Domateslerimi de soydum, hazırladım, doğradım. Bir de üzerine böyle yarım kaşık da salçayı sulandırdım, koydum rengini güzelleştirsin diye. Hazırladığım sebzelerimi yıkadım arkadaşlar. Şöyle etini dibine döşemiştim zaten izlediyseniz. Şöyle bir ara biraz domates koyayım.
Tekrar şu soğanlarımı da yerleştireyim içine. Güvecimizi hazırlıyoruz. Evet değerli arkadaşlarım. Güveç de güzel bir yemek. Şöyle bir kaşık alayım. Domatesin kalanını da üzerine ilave ediyorum. Şöyle kenara biraz sıçrattık. Evet. Güvecimiz hazırlandı. Arkadaşlar pul biber biraz ilave edeceğim üzerine. Bir çay kaşığı kadar. Şöyle lezzet versin. Tuzunu koyacağım. Tabii ben kendi yediğime göre tuzu koyuyorum. Siz nasıl istiyorsanız, ben 2 çay kaşığı benim için iyi oluyor arkadaşlar. Üzerine biraz da şöyle çok az tereyağı koyacağım. Biraz da sıvı yağ ocağa göndereceğim. Hiç su koymayacağım arkadaşlar. Domatesin, sebzenin suyuyla kısık ateşte ağır ağır pişecek. Şöyle biraz da çiçek yağı ile zeytinyağı karışımı. Bugün de yine sitede Manisa'dan gelen zeytinyağı satılıyordu. Yine bir 5 kilo daha aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi kapağını da kapatalım. Güvecimizi ocağa gönderelim. <laughs> Canlarım. Güzel, harika bir yemek. Ondan sonra çorbanın tarifini vereceğim. Canlarım, güveci koydum. Şimdi güzel kısık ateşte ağır ağır o pişecek. Şöyle de kıstım. Her şeyini çok güzel hazırladım, koydum. Şimdi bir de arkadaşlar un çorbası yapacağım. Tokat'ta pirinç hellesi diyorlar. Artık burada ne derler bilmiyorum. Bizim yörenin çorbası. Bunun için de malzemelerimi size saymak istiyorum. Şöyle hazırladım. Pirincim var. Şu kadar. Bu bir kişilik. Bir çay bardağı kadar diyelim. Arkadaşlar tereyağı var. Kuyruk yağı var. Soğanla kuyruk yağını dibinde öldüreceğim bunu yaparken. Bir adet de soğanım var. Buna soğanı arkadaşlar rendeleyeceğim içerisine. Şu da benim gelinlik rendem yine. Yıllardır kullandım bu rendeyi de. Arkadaşlar o üçgen rendelerden alıyorum. Vallahi ben yapamıyorum. Benim elim buna alışmış. Misafirim gelmişti. Hala senin renden bu mu? Onun için vallahi gittim bir büyük rende aldım eve koydum ama ben kullanmıyorum yine. Ben aynı kendi elimin alıştığı rendemle devam. Değerli takipçilerim.
Herkes neye alışıyorsa eli. Bu çorbanın içerisinde soğan arkadaşlar yani rendelenecek. Çok böyle göze gözükmeyecek. Tokat'ta otururken bir komşumuz vardı, Hasan amca, rahmete gitti. Allah nur içinde yatırsın. Kendisi kanser hastasıydı. Arkadaşlar hastaneden geldi. Gittim, Hasan amca ne istersin dedim. Şey dedi, bir un çorbası yap, yalnız tereyağıyla olsun, getir kızım dedi. Yapıp götürmüştüm. Bu çorbayı da yapınca hep Hasan amca aklıma geliyor. Hiçbir yemeği yiyemiyorum. Tereyağını da ilave ettim. Şimdi kuyruk yağını da bir minik minik doğrayayım arkadaşlar. Bunu da kasaptan çorbalar için çok azıcık lazım olduğu yerde kullanıyorum. Bir de sebze yemeklerinin de dibine biraz yakışıyor. En çok da patlıcana arkadaşlar. Mercimek hellesine, pirinç hellesine. Şöyle. Ben kettle'da da bu çorba için bir su koyayım, kaynasın. Evet değerlilerim, malzemelerini şey yaptım. Şimdi ocağımın altını yakayım. Bir de tahta kaşık alacağım. Bu tencerelerimin de kötü olmasını istemiyorum. Zamanı geçse de benim gözümde bu tencereler de yine çok değerli arkadaşlar. Şöyle tereyağıyla bu kavrulsun bakalım. Canlarım, sizler neler yapıyorsunuz? Değerli ailem, değerli üyeler. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Evet. Şu kettle'a da bir su yerleştireyim. Bugün vallahi yine hiç bu saate kadar durmadım. Arkadaşlar ya vallahi gün mü kısa, ben işi bitiremiyorum. Şöyle bir kaynar su da olsun. Çorbaya 2 kaşık da un. Ha, 2 kaşık da unu var çorbanın. Tabii onu söylemedim arkadaşlar. Unu şimdi dibinde, onu da kavuracağım. Bu soğan kavrulduktan sonra şöyle pirincimi de yıkayayım.
Adı üstünde un hellesi. Yani unu var. 2 yemek kaşığı dolu unu dibinde kavuracağım. Şöyle sizi de kendime biraz daha yaklaştırayım. Bugün soğuk havalarda beğenilerek içilen un çorbası yapacağım. İçi de gözükmüyor niyeyse. Şöyle daha bir büyük ocağa alayım. Güvecim pişiyor ocakta. Akşam menüsüne un çorbası ve güveç arkadaşlar. Evet, unumuz kavrula dursun. Biz de biraz sohbet edelim. Değerli arkadaşlarım. Niye böyle gösteriyor bu? Şöyle tutalım. Bazen sabah da çorba içmek güzel oluyor. Hep çay çay çay, insan bazen de bir farklı bir şey de yemek istiyor yani arkadaşlar. Ben çorbayı da içebiliyorum sabahları. Bunu belki de sabaha da içeceğim tekrar. Evet, iyice dibinde bir kavrulsun. Unumu da kavuracağım güzelce. Daha sonra bir su bardağı soğuk suyla kaynara çıkana kadar, daha sonra da kaynattığım sıcak suyu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle 2 yemek kaşığı da un ilave edeceğim. Bir. Bir de bol acılı olacak. Buna acı çok yakışıyor. Acı harika oluyor. Toz biber, pul biber, karabiber hepsini ilave ediyorum arkadaşlar. Kettle'ımda da suyum da kaynadı. Şöyle un da biraz kavrulsun.
Soğanlar pembeleşti. Doğradığım kuyruk yağı da pembeleşti içinde. Tereyağı da ilave ettim canlarım. Evet. Unum da kavruldu. Şimdi bir bardak soğuk su alacağım. Bir bardak soğuk su ilave ediyorum. Pütürleşmemesi için. Soğuk suyu da arkadaşlar koyunca bu şey kaynara çıkana kadar karıştıracağız tabii ki. Şurada kevgirimle karıştırmak istiyorum. Kevgir mi pardon. Karıştırıcı diyelim. Çırpıcı. Vallahi arkadaşlar ya, malzemelerin adlarını unutuyorum. Niye böyle oluyor? Sizlerde de var mı bu? Değerlilerim, yorumlara yazar mısınız? Beni izleyen çok değerli ailem. Ne yapıyor bu teyze diyecekler izleyenler ama işte arkadaşlar kamera olmayınca telefonla anca bu kadar oluyor. Çorbamı ununu kavurdum, soğanını kavurdum. İçine kavrulduktan sonra bir su bardağı soğuk su ilave ettim. O kaynayana kadar da arkadaşlar ben bunu böyle çırpıcımla kaynara çıkınca kettle'daki kaynattığım sıcak suyu da ilave edeceğim. Daha sonra pirinçlerini atacağım. Pul biber, karabiber, tuz ilave edeceğim. Harika bir çorba. Şeymam bunu çok seviyor. Evet, kaynamış suyumuzu da koyalım. Orası kaynara çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bunun da yine baharatlarını ilave edeceğim. Artık biraz daha <laughs> gözüküyor, dibinin <laughs> şeyini koyduydum. Bunu da artık kısık ocağa alacağım.
Kaynara çıktı. Şöyle arkadaşlar pirinçlerimi de ilave ediyorum. Pirinci yıkadım. Bir çay bardağı pirinç. Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı pul biber, karabiber, soğuk algınlığında birebir bir çorba. Biraz da toz biber de katacağım tabi. Arkadaşlar bu da tuz. Tuzu 2 çay kaşığı atacağım. Bir de toz biberim vardı burada. Tekrar hem renk veriyor. Tatlı toz biber. Hem lezzetini güzelleştiriyor. Arkadaşlar şu pasta kaşığını da içine ilave edeyim şöyle. Güzel de bir çorba oldu. Herkesin severek tüketebileceği. Şöyle sizi biraz daha yaklaştırayım. Çorbam da kaynıyor. Güvecim de kaynıyor. Evet arkadaşlar. Size iki tarif vermiş oldum canlarım. Birincisi pirinç çorbası. İkincisi güveç, etli güveç arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a ısmarladık.